Şimdi Hedgehog yolağıyla devam ediyoruz. Hedgehog ne demek? Kirpi demek. Kirpi denmesinin sebebi bunun ilk mutantı bulunduğunda böyle neyde bulunmuş? Drosophila'da bulunmuş ve larvaların üzerinde diken diken spike'lar görülmüş. Öyle olunca ismini kirpi koymuşlar. Bu kirpi Wnt gibi salgılanan bir protein. Hedgehog proteini kolesterole bağlı. Bu omurgalılarda siliumda bulunuyormuş. Şimdi şöyle silyayı çizersek hani her hücrenin siliumu var, üzerinde spike'ları var hücrelerin. Bu siliumlar işte bunlar da Hedgehog proteinler görevli. Onun için zaten larvada spike'lar çıkıyor. Şimdi bu her siliumun içinde mikrotübüller var. Şöyle şöyle mikrotübüller. Bunlar proteinlerin hareket etmesi için gerekli burada. Şimdi siliumun bu alt tarafı, uç tarafı, şurası uç tarafı olsun. Onu da yazayım. Silium. Burada böyle yine GPCR'larda gördüğümüz gibi bir reseptör var. Bunun adı smoothened. Düzleştirilmiş manasında yine kirpiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Burada da yine böyle bir tane patched, yamalı manasında bir reseptör yine var. Hücre yüzey reseptörü. Şimdi bu siliumun iç tarafında SUFU diye bir protein var. Bu SUFU'ya bağlı olarak da GLI3 diye bir protein var. Bir de GLI2 diye de bir protein var SUFU'ya bağlı. Şimdi GLI3 proteini SUFU'yla şey yapıyor, fosforile oluyor ve bu bir represör. GLI3 bu bir represör. Bu Hedgehog proteinlerini, hedef proteinlerini repres ediyor, off halde tutuyor. Öte yandan Şöyle ayıralım. Yine şöyle çiziyorum. Mikrotübülleri çizmeyeceğim. Bu patched şuna hedgehog bağlandığı zaman bu aşağıya iniyor. Buna hedgehog ligandı bağlandığı zaman patch'te bu aşağıya iniyor. Bu sefer smoothened siliyanın yukarısına doğru çıkıyor. Ve smoothened yukarıya çıktığında normalde bu SUFU'ya aynı zamanda şey de bağlıymış. GLI2 proteini bağlıymış. Bu GLI2 proteini serbest kalıyor, aktif oluyor ve gidip Hedgehog genlerini aktif hale getiriyor. On hale getiriyor. Şimdi bu gli proteinleri tahmin edeceğiniz gibi buradan transkripsiyon regülatörleri. Yani GLI3 transkripsiyonda represör olarak görev görüyor. GLI2 ise genleri aktive hale getiriyor. Transkripsiyon düzenleyiciler. Hedgehog ligand yokken patched proteini smoothened'ı baskılıyor diyor. Smoothened'ı aşağıda tutuyor diyor. Smoothened GPCR benzeri bir protein o da. GPCR'lar neydi? İşte membrandan 7 kez geçen proteinlerdi. Yani membranı 7 kere span eden proteinlerdi. Aktif olması için kolesterole bağlanması gerekiyormuş. Normalde bunun da görevi kolesterol transportu yapmakmış. Kolesterolü membrandan geçişini sağlıyor. Kolesterolü membrandan sürekli attığı için smoothened inaktif halde kalıyormuş. Hedgehog patch'te bağlandığında, yani burada Hedgehog patch'te bağlandığında kolesterol transportu geçişi, giriş çıkışı duruyormuş. Kolesterolü geçirmesini sağlayan kısmını baskılıyormuş, duruyormuş. Bu o zaman patch'te inaktif hale geliyormuş. Bu SUFU inhibitör proteinleri de gli transkripsiyon proteini tutuyor GLI2'yi. Bu etkisi kalkıyor. Eğer smoothened aktif hale gelirse GLI2 üzerindeki etkisi kalkmış oluyor ve aktif regülatör haline geliyormuş. Şimdi Hedgehog sinyal yolağı yine hücre proliferasyonunda görevli. Fazla olduğunda yine Hedgehog protein, yani Hedgehog yolağı fazla çalıştığında yine kansere yol açabiliyor diyor. Cyclopamin diye bir madde varmış. Bir çeşit zambaktan elde ediliyormuş. Kanada zambağı diye bir zambak çeşidi. Bu Kanser tedavisinde kullanılıyormuş ama neyin? Bazal sel karsinoma. Şimdi şu patched proteini mutant hale geldiğinde bazal sel karsinomaya sebep oluyormuş ve onun tedavisinde siklopamin kullanıyormuş. Siklopaminin görevi Smoothened'ı inhibe etmekmiş. Yani şunu inhibe etmekmiş. Şöyle ilginç bir şey var. Nasıl bulunmuş peki bu siklopamin molekülü? Bu zambağı yiyen koyunlarda böyle tek göz, cyclopia deniyor. Tek göz olması cyclopia görülmüş. Aynı zamanda farede de Hedgehog yolağına mutant yaptıklarında yine onda da tek göz bu cyclopia görüldüğü için demişler ki bu siklopamin maddesi, tabi daha sonra buna bu isim veriliyor. Demek ki Hedgehog yolağıyla alakalı gibi bir çıkarımda bulunulmuş. Bu da böyle ilginç bir şey. Biraz korkunçlu tabii. <laughs> Yazık koyunlar zambak yiyip tek gözlü olmaları birazcık üzücü olmuş tabii. Ama bu şekilde de Hedgehog yolağıyla alakalı olduğu bulunmuş ve hala daha siklopamin kullanılan bir ilaç, kanser ilacı. Şimdi bir başka yolağa bakıyoruz. Bunlar biraz daha böyle kendi başına yolaklar, ayrı ayrı yolaklar. Diğer hani bahsettiğimiz GPCR'lardan falan biraz daha farklı çalışan yolaklar. NF-kappa B yolağı da yine şahsına münhasır bir yolak. Şu K'sı kappa şeklinde. NF-kappa B sinyal yolağı. Bunda öncelikle şöyle bir reseptörler var. Bu reseptörler bu durumda, yani şu anki örneğimizde TNF alfa reseptörü. TNF alfa bir immün modülatör, immün sitokin. Buna bağlanan ligand TNF alfa. Bu immün sistemde, immün yanıtlarda falan salgılanan bir sitokin kendisi. Şimdi NF-kappa B nerede? Şöyle bir NF-kappa B sitoplazmada duran bir protein ama bunun etrafında I kappa B diye bir represör protein var. Bu I kappa B'yi represör olarak durduğu zaman NF-kappa B şey yapıyor, inaktif halde kalıyor. Bir de burada Nemo diye bir protein var. Nemo alfası var, betası var burada. Bu fosforlu oluyor böyle. Şimdi NF-kappa B proteinleri latent transkripsiyon faktörleri. Yine daha önce bahsetmiştik. Latent transkripsiyon faktörü demek. Normalde hücrede inaktif halde duruyor. Sadece özel bir sinyal geldiğinde aktif oluyor. Her hücrede var bu NF-kappa B. Enflamasyon ve bağışıklık yanıtı için gerekli. Enfeksiyon, hasar ya da herhangi bir stresle karşılaştığı zaman vücut bu sinyal yolağı aktive oluyor. NF-kappa B sinyal yolağında görevli hücre yüzey reseptörlerine Drozofila'da toll reseptörleri deniyor. Toll reseptörleri. Omurgalılarda toll-like receptors diye geçiyor. TNF-alfa'nın kendi reseptörü var ama onun dışındaki diğer sitokinler için toll-like reseptörler işe yarıyor. Aynı zamanda çok kullanılan bir başka şey interleukin 1 sitokin. Bu da bu yolağı aktive ediyor. TNF-alfa'da yine burada TNF-alfa reseptörü var ama toll-like reseptör olabilir, interleukin 1 reseptörü olabilir. Daha sonraki aşağıdaki hücre içinde gerçekleşen olaylar aynı. Şimdi bu kompleks I-kappa B'yi fosforile ediyor anladığım kadarıyla. Fosforile olduğunda inaktif hale gelip degrade oluyor ve degrade oluyor ve o zaman da NF-kappa B açığa çıkıyor. Bu açığa çıktığında gidip hedef genlere bağlanıp hedef genler bunların transkripsiyonunu aktive ediyor. I-kappa B de degrade oluyor. Sonra tekrar I-kappa B sentezlendiğinde tabii NF-kappa B'ye bağlanıp tekrar onu inaktif hale getiriyor. Bu da böyle enflamasyon yanıtında rol alan bir yolağımız idi. Şimdi bunu kısa anlattık.
Yani bu kadar anlatmış <laughs> kitapta. Daha detayı vardır tabii ki de. Şimdi en sonda bu derste nükleer reseptörlere bakacağız. Nükleer reseptörler yani çekirdekte yer alan reseptörler manasında. Nükleer reseptörler küçük hidrofobik moleküller. Bunlar plazma membranından difüzyonla geçebilen küçüklükte proteinler. Hücre içi reseptörlere bağlanıyor. Yani hep hücre membranındaki reseptörleri gördük. Onlara dışarıdan ligand geliyor. Hücre membranındaki reseptöre bağlanıyordu ama bunlar hücre içindeki reseptörlere bağlanıyorlar. Bunların örnekleri steroid hormonları, tiroid, işte retinoid, D vitamini. Bunlar çok küçük moleküller ve hidrofobik moleküller. Birbirinden birazcık farklılar ama yine de aslında benziyorlar yani. Bir grup reseptör de var ki bunların arasında. Bunların hepsinin reseptörü işte ayrı. Bir grup reseptör var. Onlara da orphan reseptörler deniyor. Ligandı belli olmayan, yetim kalmış reseptör. Yetim demek bu. Ligandı belli olmayan reseptörler bunlarda. Şimdi mesela şeyini çizersek, bu moleküller nasıl moleküller? Gözünüzde canlanması için. Şöyle bir ring, şuraya bir oksijen takıyoruz. Şuradan şöyle bir tane daha altıgen yaptım. Şuralar hep karbon demek hatırlarsak. Şu da mesela ucu karbonları çizmiyoruz. Karışıklık olmasın diye. Şuradan bir tane daha altıgen çizelim. Pek altıgene benzemese de. Şuraya bir hidroksil grup takalım. Ondan sonra şuraya da bir beşgen çizelim. Şöyle. Burada yine bir karbonu var. Şuradan C, O, şuraya OH çizelim. Şuraya da CH2OH. Böyle bir molekül. Tahmin edersiniz ki küçük bir molekül bu. Yani proteinlere göre falan çok küçük bir molekül. Bu molekülün adı kortizol. Vücudumuzda stres olduğunda üretilen hormonun kendisi. Sonra yine bir benzeri şöyle bir yapı çiziyoruz.
HO, bir tane daha altıgen. Hep böyle altıgen şeylerle, ringlerle gidiyor yapılar. Çok optimize edilmiş bir yapı gibi görünüyorlar zaten. Şimdi bu da biraz farklı ama yine de çok büyük benzerlikler olduğunu fark edebilirsiniz. Estradiol yani östrojen. Bunlar steroid hormonlarına giriyor. Seks hormonları. İşte steroid hormonları, kortizol da steroid hormonu. Estradiol, testosteron. Bunlar hep steroid hormonlarına giriyor. Böceklerde ekdizon diye bir şey var. Bunların hepsi kolesterolden sentezlendiği için birbirlerine benziyorlar. Kolesterol ana maddesi. Kolesterol bayağı bir düşmanca yaklaşılan bir molekül ama pek çok şeyinde etken maddesi kolesterol. Sonra PPAR diye bir tane molekül var. Reseptör grubu var. Peroxisome Proliferation Activated Receptors. Bunlar hücre içinde lipitlere bağlanıyor. Yani mesela östrojen reseptörü var ama bir de PPAR reseptörü var. Bu PPAR reseptörleri de lipitlere bağlanıyor. Kortizol adrenal glandde sentezleniyor. Hücre metabolizmasını etkileyen bir şey. İşte seks hormonları yani östrojen ve testosteron testis ve yumurtalıkta sentezleniyor. D vitamini deride üretiliyor gün ışığına yanıt olarak. UV geldiği zaman deride aktive oluyor ve D vitamini sentezi yapılıyor. Sonra karaciğer veya böbreğe gidip orada aktif formuna geliyor. D vitamini de çok önemli biliyorsunuz. Kalsiyum metabolizmasını düzenleyen bir molekül o da. D vitamini bağışıklık sistemi için bayağı gerekli. Şu anda da kışın son günlerindeyiz. Herkesin D vitamini değerleri bayağı düşük olabilir. Biraz güneşli havalarda birazcık güneşlenmek o açıdan iyi. Şöyle kollarımızı falan açıp biraz D vitamini sentezleyebiliriz. Tiroid hormonları ise amino asit tirozinden yapılıyor. Tirozinden tiroid hormonları sentezleniyor. Retinoidler A vitamininden yapılıyor. İşte bunlar suda çözülmeyen moleküller ve hepsi bu nükleer reseptörler ailesine bağlı. Hepsi de benzer mekanizmalarla çalışıyor. Nasıl çalışıyor ona bakalım. Şurayı silsem yetecek herhalde. Şimdi bunların hepsinin bir şöyle amino ucunu yazalım önce.
Amino ucunda Transcription Activation Domain var. Transkripsiyon aktivasyonu için. Sonra DNA bağlanma domaini var. Sonra bir de liganda bağlanma kısımları var. Liganda bağlanmak için. Buna genellikle liganda bağlanma kısmına bir represör bağlanıyor normal durumlarda. Aktif olup DNA'ya bağlanacağı zaman şu DNA olsun. DNA'ya neyin bağlanması lazım? DNA bağlanma bölgesinin bağlanması lazım. DNA binding domain. Ama bunun gerçekleşebilmesi için işte liganda ligand bağlanma bölgesine ligandın bağlanması gerekiyor önce ki bu konformasyona gelebilsin. Ligand bağlandığında represör uzaklaşıyor. Represör uzaklaştığı için bu konformasyon değiştiriyor ve DNA'ya bağlanabiliyor. Transkripsiyon aktive eden domaini de burada. Şöyle kompakt bir hal alıyor. Kompakt bir hal aldıktan sonra bu sefer represör yerine aktivatör protein geliyor. Buna bağlanıyor. Activator protein. Bu tabii nasıl bağlanıyor? Transkripsiyon aktivasyon domaini aktive edecek olan proteini çağırıyor. Böylece DNA'ya bağlanıp, DNA dizisine bağlanıp oradaki genleri aktive edebiliyorlar, ilişkili genleri. Kortizol reseptörü mesela. Burada da küçük küçük farklılıklar varmış. Kortizol reseptörü önce liganda bağlanıyormuş sitoplazmada, ondan sonra nükleusa giriyormuş. Tiroid ve retinoid reseptörleri ligand gelmeden önce DNA'ya bağlı halde bulunuyormuş ama üzerinde represör proteiniyle ligand geldiğinde represör kalkıp yerine aktivatör geliyor. Böylece aktive oluyor.
Tiroid durumunda ise tam tersi söz konusuymuş. Tiroidin ligandı reseptörü inaktif halde tutuyormuş. Tiroid ligandı olmadığı zaman sadece, yani tiroid hormonu olmadığı zaman o zaman sentez yapmaya başlasın diye. Tiroid hormonu varsa represe ediyor. Hedef genler aktive olmuyor. Ama tiroid hormonu yoksa ligand olarak o zaman o ayrılıyor, aktive oluyor. Bu durumda da işte ligand aktivatör değil, represör olarak görev görmüş oluyor. O biraz daha farklı çalışmış oluyor. Bunlar da böyle.